Sevgili Seca, Osmanlıca kökenli olan isminiz sessiz sakin olan sükunet ve geceye çöken sessizlik anlamına gelmektedir. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var. Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında çabuk yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız ve kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilir, ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda doğal bir yeteneğiniz bulunuyor ve rızkınız açık. Sevgi dolu ve fedakarsınız. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Güzel sanatlara yatkınsınız. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. İsminiz pratik, sorumlu, istikrarlı bir yapı kazandırıyor ve emir almak yerine başkalarının çabalarını yönlendirme arzusundasınız. Kararlı, kendine güvenen yetenekli bir doğanız var. Diğer insanların yaşamlarına ve kararlarına dahil olmaya meyilli olmanıza rağmen herhangi bir müdahaleye kızıyorsunuz. Kendi kararlarınızı vermeyi ve etki alanınızın efendisi olmayı seviyorsunuz. Dokunma ve anlayış yoluyla bir başkasına ulaşmak gerektiğinde kendi ifadenizde bir sınırlama hissedersiniz. Dürüst ve adil olmanıza rağmen konuşmanızdaki gerçekçilik sizin için şaşkınlık kaynağıdır ve genellikle söylediklerinizden pişmanlık duyarsınız. Ayrıca endişelenme eğiliminiz olabilir. İsminiz çok ciddi olmanıza neden olur ve ifadenizin doğallığıyla gelen mutluluk ve rahatlamayı engelleyebilir. Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve konuları kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.